Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim çok istedi. Örümcek adam olmuş. Onu göstermek istedi. Gelir misin bir arkadaşlara yakından göstereyim. Şöyle bir kostüm var arkadaşlar. Şöyle.
Benim yaptığım da var, bonusum da.
Evet arkadaşlar. Şurada da örümcek adamın hayvanlarıymış. Öyle yapmış. Daha çok oyuncağımız var aslında. Bir dahaki videomuzda var, olabilir. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir tane tabancası da var. Açayım mı?
Aç.
Bir dakika, videoyu durdurayım. Bakın arkadaşlar, şöyle az önce küçük orasını açıp arkadaşlar. Ay. Şuradan vuruyoruz. Ben size İngilizce öğreteceğim. Bakar mısınız? Farklı ses geldi mi bilmiyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle burada "Let's play football" yazıyor. Yani futbol oynamak. Şimdi sen tutar mısın kardeşim? Tamam. Bekle. Şimdi arkadaşlar, ne dedin? Yapacağım, ben vazgeçtim söylemekten. İlk İngilizceyi bilmediği için şurada "Let's play football" yazıyor. Futbol oyna gel. Şuradan topumuzu alalım.
Tamam.
Futbol oyna bakalım. Hemen at. Tamam arkadaşlar. Futbolu kenara koyduk. Şimdi sıra Let's skip rope'de, yani kaymakta. Şöyle şunu buraya getireceğiz arkadaşlar. Öyle kayacağız. Şimdi arkadaşlar kayıyor. Çok güneş vuruyor. Kaydı arkadaşlar şuradan şöyle. Sıradakine bakalım. Let's skip rope, yani koşacak. Şu kaydırağı kaldıralım. Şimdi arkadaşlar koş bakalım. Koştu. Sıradaki Let's jump, zıpla bakalım. Zıp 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 zıpla. Yeter yeter. Sıradaki arkadaşlar Let's walk, yürü. Düzgün yürü. Ay, düşürdün mü? Yürü yürü yürü. Tamam arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Döndür.
Ha?
Döndür.
Dön bakalım. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bizim videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videomuza dek görüşürüz ve arkadaşlar, kardeşim sonraki videomuzun ne olduğunu söylesin bakalım, söyle. Sonraki videomuz ne olsun?
At koşturmada.
Ne?
At.
Şurada atı var arkadaşlar. Herhalde onu kastediyor. Şöyle bir atı var. Tamam. Bekliyoruz. Hadi görüşürüz de sen de.
Görüşürüz.
Kapattım.